Geldi. <laughs> Lan sesinden korktu ha. Nasıl ses lan o? At bakayım topu. Korktun mu?
Patlatır mı? Patlatır abi.
Patlatabilir mi?
Abi patlatır ya.
Nasıl?
Ne?
Nasıl patlatacak?
Abi senin... Nasıl yani?
Nasıl patlatacak?
Abi. Peki kavga etseler kim kazanır?
Bu onu yer. Ha, topu saklıyor şimdi. Çabuk. Al topu. Koş. <laughs>
Abi
Kal burada kaçıyor. Ha burada burada.
Abi. Abi videoda mısın?
Gel abi. Al topu bakayım. Koş. <laughs> Ya havadan at havadan. Krala havadan at lan.
Ne?
Havadan at.
Ha hoppa Osimhen.
At bakayım havadan.
Hop Osimhen.
Vur kral.
Oy Osimhen.
Aslanım benim. <laughs>
Mami.